Selamünaleyküm, yayınıma hoş geldiniz. Emekliye de en az dört bin iki yüz elli üç T L maaş talebi başlıklı yayınıma hoş geldiniz tekrardan. Malumunuz Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan muhtarları çağırdı ve muhtarlara yaptığı konuşmada özellikle onları sevince boğan bir açıklama yaptı. Bu açıklamasında üç bin küsürlerde olan emekli maaşının dört bin iki yüz elli üç T L'ye çıkacağını belirtti. Sayın Cumhurbaşkanı bu artışı yapar, yaptıklarının nedenini de özellikle muhtarların maaşlarının asgari ücretin altında kalmasına razı olamadık şeklindeydi. Tabii ki bu açıklama özellikle asgari ücretin altında maaş alan emeklilere de özellikle umut doğurdu. Çünkü emekliler de bu zor şartlarda, pandemide ve birçok alanda bu maaşı talep etmişlerdi. Asgari ücret tutarıyla eşit maaş alan birçok emekli son zamlarda asgari ücretin çok daha fazla artış göstermesi nedeniyle eşitken geride kalmış oldu. Oysa ki asgari ücret piyasadaki fiyat dengesini ve döngüsünü sağlayan önemli bir etkendi. Emekli daha pahalı bir evet ortamda daha az maaşla tutunmaya çalışacak. Ama şunu ge-, gö-, söyleyelim ki emekliye de dört bin iki yüz elli üç T L sesleri yükselmeye başladı. İnşallah bu adım gerçekleştiğinde emekli taban maaşı dört bin iki yüz elli üç T L'yi bulduğunda her şey çok daha iyi olacak. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan S S K ve Bağkur emeklilerinin sesine kulak vereceğine inanıyor ve taban maaşın Temmuz ayında dört bin iki yüz elli üç T L'ye çıkarılmasını canı gönülden istiyoruz. Tabii ki böyle olunca piyasa coşar, ekonomi coşar, piyasadaki döngü coşar. Emeklinin yastık altına para atma imkanı mı var? Piyasaya koşacak, harcayacak, K D V'yi arttıracak. Piyasadaki bu döngü üretimi ve tüketimi daha dayanıklı hale getirecek. Yani piyasa coşacak. Başta yükselir gibi gözüken enflasyon zamanla durulacak, dizginlenecek. İşte dedik ya, her şey insan için. Yapalım insana yatırımı, bekleyelim getirisini. Çünkü insanı yaşat ki devlet yaşasın. Emekçiyi yaşat ki ekonomi yaşasın. Hepinize sağlık ve esenlik diliyorum. Güzel haberleri sunmanın ve bu haberleri size iletmenin de heyecanını taşıyorum. Allah'a emanet olun.